Bu ay onların doğum günü. Tüm oğlakların doğum gününü de kutlayalım. Güzel nice yaşlar olsun inşallah. Oğlak burcu özellikle bu ay içerisinde güneşin etkisiyle birlikte yürü ya kulum diyecekleri bir döneme giriyorlar. Allah onları hem Allah hem evren çok güzel e, destekleyecek. Bu zamana kadar bu yıl içerisinde yapılamamış anlaşmalar, bu yıl içerisinde alınamamış paralar, bu yıl içerisinde yaşanamamış aşklar, her ne varsa bu ay içerisinde tekrar karşılaşacaklar. O şanslarına tekrar karşılaşacakları bir döneme giriyorlar. Ne güzel. Ve ben parasal anlamda sıkışık bir dönemden çıkacaklarını oğlakların ve Allah'ım ne oldu dedikleri, olmadı deyip yakındıkları her ne varsa tekrar onlarla alakalı hızlı bir şekilde bu içerisinde onları halledebileceklerini düşünüyorum. Özellikle dediğim gibi anlaşmalar, ortaklaşmalar ya da uzun soluklu dört yıldan beri bir ilişki yaşıyorum ama bitti dedikleri aşklarla bile karşılaşıp yüzleşebilir, tekrar e, yeniden diyebilirler. E, güzel bir süreç onlar için ve bunu kullanmalarını tavsiye ediyorum. Bu ay içerisinde çıkan şanslarından sakın endişe etmesinler. Hepsi gerçekten onlar için bir yılı, gelecek bir yılın önemli tarihleri ve önemli kapıları. Bunları geçerler, bunları yaşarlar ise önümüzdeki yıl bunların meyvelerini çok fazla toplayacaklarını söyleyebiliriz.